iki bin yirmi iki çay sezonunu açmış bulunmaktayız. Dünyanın en kaliteli çayı Karadeniz'de olur. Ee, sebebi ise kar suyunun, sebebi ise çayın kar suyuyla çok fazla muhatap olmasıdır. Ve dolayısıyla yüksek kesimlerde daha fazla kar olduğu için kar suyuyla daha fazla içli dışlıdır. Ve bu yüzden çayın tadı çok daha fazladır. Çayı bilmeyen hiç çayı bilmeyen birisine kuru yaprakları toplayacaksınız, satacaksınız ve para kazanacaksınız deseler size asla inanmazlar. Ama şükürler olsun biz böyle bir ürüne mahsulüz. Öncelikle Allah'a şükürler olsun ki bize bu güzel nimeti verdi. Elhamdülillah. Ecdadımıza rahmet olsun. Bizi bu güzellikle, e, bu güzel beldede, bu güzel coğrafyada bize bu nimeti bahşetti. Onlara sonsuz rahmet olsun. Allah'ımıza şükürler olsun. Sizler çaylarınızı aşkla içerken biz de inanın bu çayı aşkla topluyor olacağız. Bunu severek yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Tabii yetkililere de buradan e, seslenmek istiyorum. E, geçen sene bir ton yaş çayla bin altı yüz kilo gübre alıyorduk. Hiç olmasa bir ton alabilelim. Bunu da dikkate alırsalar çok daha mutlu olacağız. Dünyanın en kolay mahsulü, en zevkli mahsulü budur. E, tekrar tekrar e, Guguda'dan, çayın en fazla olduğu köylerin başında gelen Guguda'dan sizlere sevgi, selam ve muhabbetlerimi yolluyorum. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.